Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Şeyh Muhammed Nazım Hakkı meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Her şeyi gördüğünüz gibi tahmin etmeyin. Ne sen bir şey görüyor insan, ona göre hüküm veriyor. Kendi kafasına göre hüküm veriyor. İnsanlar bir şeyi ilmini bilmeden, hikmetini bilmeden onu ya iyi diyor ya kötü diyor. Allah Azze ve Celle diyor, bazı şeyler kötü bildiğiniz şeyler iyidir, iyi bildiğiniz şeyler de kötüdür diyor Allah Azze ve Celle. Ona bakarak her şeyi dikkat etmek lazım. Bütün hayat boyu kötü bir şeyi iyi bilerek devam ettirmek insan için iyi niyetle olsa hadi onun affolur gider. Ama bilerek bu şey kötüdür, bu insan kötüdür, o yol kötüdür, onu bilerek onda devam etmek vakti boşa harcamış, hem zarara girmiş oluyor. Çoğu insan bir hadise olur, bir şey olur, dünya her gün yeni yeni şeyler çıkıyor. Ahir zaman olduğu için her gün yeni bir haber çıkar, yeni bir olay olur. Onu insanlar gördükleri gibi başlarlar söylenmeye, hemen hemen hepsi aynı vaziyette, aynı şeyi söylerler. Ama hakikat ehli onun hakikatini bildiği için onun hakikatini söyler bizlere. Çoğu zaman işte Şeyh Babamız çoğu hadiseler oldu. Bütün insanlar bir hadisenin aleyhine şey yapıyor. Şeyh Efendi hakikatini bildiği için onun hakikatini söyler. Bu insanlar haklıdır, bu insanlar haksızdır diye Söylerdi. O işte hikmet ehlidir. Allah'ın sevgili kuludur. Allah onu hakikati gösterir ki şey yapmasın, insanlara zulüm olmasın diye. Çünkü bütün insanlar umuru değil Şeyh Efendi'nin. Nasıl hakikatsa onu söyleyecek ki insanları uyandırsın. Bütün hayatı boyunca bunu yaptı. Bunu da bize ders olsun diyor. Bir şey gördünüz mü, bir şey işittiniz mi? Biraz sabredin. Bakın hakikati nedir araştırıp da ondan sonra aleyhte, atlehte bir şey söylersiniz. Acelesi yok. İlla hemen aynı anda bunu söyleyip de bir faydası olacak yok. Çünkü sen teksin. Senin bir söylemenle, yazmanla, etmenle bir şey olmaz. Onun için daha doğrusu bir şey oldu mu onun hakikatini öğrenip kimseye zulmetmemiş olursun. Kimsenin hakkına girmemiş olursun. Onu muhakkak bilin. Çünkü insanoğlu atıp tutar, şu böyle yaptı, böyle yaptı. Birse bin katarlar. O vakit insan günaha girmiş olur. Şeyh Efendi'nin güzel yolu Peygamberimizin yoludur. Peygamber Efendimiz böyle bir şey oldu mu, beğenmediği hal oldu mu, ya meclisten ayrılır ya bağırıp çağırmaz, kendisinin halinden anlarlardı. Bu da insanlar arasında nefret olmasın diye ama lazım olduğu vakitte tembih etmek için lazımdır. Vazifedir. Onu da söylerdi yani. Onun için bu mühim şeydir. Her gördüğünüzü hakikat zannetmeyin. Her onun hikmetini araştırın. Zahiri başka, içi başka olabilir.
Today we are saying many, many things we are seeing, and quickly we are making comment, this is good, but it happened, this is not good. All these people around the world nearly same, and most of them attracted by, because now global they saying, you hear news here, you can hear in the Far East or Far West or Far North, South, everything same. And the system, they make people to love thing and to now not love another thing. They make it like this. They are through years, tens of years, 100 years, the people becoming, they when something happen, all they making same thing, same comment, but many time what you see, it is opposite. Allah Azze ve Celle saying, Asa en tekru şey'en ve huve hayrun lekum. Sometimes you are hit something, but it is good. But something you love, something, it is bad. This is what Allah say for us, to be careful from people like these days. All people same. Something happen, or coming cursing this thing, or loving this thing. It is not right. But right to know wisdom of this. And wisdom only can give by Allah for people who are following right way. Like Maulana Sheikh, every time he was make people astonishing what he's saying. He says something, there they believe 100% it is opposite, but Maulana Sheikh many times he is saying thing, it is the correct thing.
People, they are many of them accepting what Maulana Sheikh saying, and they saying he's right. Even who are not believer, they are also believing what Maulana Sheikh saying, and they realize it is true and it is the right thing. Because nobody in making this comment or saying thing about the subject, what happened, because everybody know it is only like this. Even I can't go out little bit out of this what they say, but Maulana is saying the right thing, and the right thing it is opposite again, totally. Everything he teach us, he is opposite of this system. But all people, they are going like sheep, following this system, and even they are knowing Maulana saying right thing, but it is difficult for people to follow. They accept truth, but they cannot follow. It is also one step better than to not accepting. But accepting also to follow what he said, it is also difficult for people. But to accept his order and what he said we are believe and it is the truth, it's also big step for people to lightening their mind, because mind is now closed, only their darkness, not no any light. So what Maulana Sheikh saying, opening, making light for your mind. And it is for people, and they will inshallah increase this, and the truth it will become when Sayyidina Mahdi alayhi salam coming, because now you're seeing whole world going to end of way, no more way after this. Inshallah, Maulana, he was telling us what will happen. We are waiting this, and it will be real nice life. Because way of Allah it will be, and light of Allah it will be whole around the world inshallah. With Sayyidina al-Mahdi alayhi salam. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.